Korona hakkında olumsuz haber yaymak Müslümana yakışmaz. Bir Müslüman ömrü boyunca kaderindeki tüm olayları Allah'ın yarattığının bilincinde olur. Sonsuz bir güvenle Rabbimize tevekkül eder. Allah'ın her olayda bir hayır ve hikmet yarattığı gerçeğini asla unutmaz. Bu süreçte bazı basın yayın organları ve özellikle sosyal medya platformlarında korku iklimi oluşturmaya çalışanların tuzağına düşmez. Allah Nisa suresinin seksen üçüncü ayetinde korku haberlerinin yaygınlaştırılmasını yasaklamıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine güven veya korku haberi geldiğinde onu yaygınlaştırıverirler. Oysa bunu peygambere ve kendilerinden olan emir sahiplerine götürmüş olsalardı, onlardan sonuç çıkarabilenler onu bilirlerdi. Allah'ın üzerinizdeki fazlı ve rahmeti olmasaydı azınız hariç herhalde şeytana uymuştunuz. Müslümanlar da bu tür haberleri yaygınlaştırmazlar. Olaylar karşısında çevresindeki kişileri ya da sosyal platformlardaki takipçilerini panikletici paylaşımlarda bulunmaz. Ümitsiz, çaresiz, tükenmiş bir üslup kullanmaz. Çünkü bu tarz çirkin üslupların insanlar üzerinde olumsuz etki yapacağını bilir. Özellikle olumsuz üslup kullanmaktan kaçınır. Bir Müslüman olumsuz bir üslup yerine korona ile mücadelede kararlı bir duruş sergiler. Sağlık Bakanlığımızın bildirdiği kurallara harfiyen uyulduğu takdirde salgın sürecinin en az zararla atlatılabileceğini anlatır. Ümit var, sevgi dolu, ülkemizin birlik ve bütünlüğünü ön plana çıkaran bir üslup kullanmaya özen gösterir. Çevresindekilere tüm hijyen tedbirlerinin eksiksiz yerine getirilmesi gerektiğini hatırlatır. Hastalığı yaratanın Allah olduğunu, şifayı verecek olanın da Allah olduğu gerçeğini unutmamaları gerektiğini vurgular. Ayrıca insanları sabırlı olmaya ve Allah'a candan dua etmeye davet eder.